Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir, sehil aleyna ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve amelen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Arkadaşlar, hatırlayacağınız gibi Seyda Molla Halil Siirti ne demişti? Bu farzları, farz-ı aynları bitirdikten sonra müstehsen olan, güzel olan bazı edep, ahlaka dair, edebe dair bir takım güzel şeyleri size söyleyeceğim demişti. Önce tefekkürden bahsetmişti, değil mi? Tefekkür, zikir. Hem kalbin fikirden, zihnin fikirden, kalbin ve dilin de zikirden hali olmasın demişti. Tefekkür yaparken de bütün bir kainatı tefekkür et demişti. En sonda dedi ki kendi nefsinde tefekkür et. Ve nefis üzerinde tefekkür konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, şimdi bugünkü dersimizde ne diyor Seyda? Ku nefsa emmare muti'i neket bi mevti bitirsine vi tevbeket. Ku nefsa emmare, bunu daha önce de söylemiştik. Hazreti Yusuf'la ilgili kıssada Yusuf suresinde Rabbimiz ne buyurur? İnnen nefse le emmâretun bissû. Daha önce de birkaç sefer bu ayete gönderme yapmıştık. Evet, ne diyor Rabbimiz ayette? Muhakkak ki nefis kötülüğü çokça emredicidir. Nefsi emmare bizim imtihanımızdır. Rabbimiz her birimize nefis denen bir duygu yaratmıştır. Bu nefis hep zevk-ü safa peşinde. Heva dediğimiz arzuları vardır. O arzularının meşru ya da gayrimeşru olmasına bakmaksızın hevasının peşinde arzularının tatminini istiyor. Onun için de şer demeden, hayır demeden, helal demeden, haram demeden hep kendi hevalarını tatmin etmemizi istiyor.
Ve ayeti hatırlatmıştık yine. İşte kendini nefsine kaptırıp da hevasını, arzularını tatmin etmeye çalışanları Allah nasıl ifade buyurmuştu? اَفَرَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ, değil mi? Kendi nefsini, nefsinin arzu ve isteklerini kendine ilah edineni gördün mü diyordu Rabbimiz. İşte bazı insanlar o nefsi emmare, kötülüğü çokça emreden nefsine kendini kaptırdığında, kendisine kul köle olduğunda adeta nefsini tanrılaştırmış oluyor. Kendisi de onun kulu, esiri haline gelmiş oluyor. Onun için nefisle daima bir mücadele halinde olmalıyız. Nefsimizi dizginlemeye, terbiye ve tezkiye etmeye çalışmalıyız. Ama bu nefse emmare var ya, kötülüğü çokça emreden nefsi kontrol etmek de çok kolay değil. Çok zordur nefsi yenebilmek, duygularımıza hakim olabilmek, nefsin istek ve arzularına hayır diyebilmek öyle pek de kolay kolay olan bir iş değil. Peki ne yapalım bu hususta? İşte Seyda diyor ki, nefsa emmare muti'i neket. Eğer ki senin o emmare olan kötülüğü, zevk-ü sefayı çokça arzu eden ve seni ona zorlayan o nefsin eğer Allah'ın emrine itaat etmezse, sen onu hayır hasenata yönlendiriyorsun ama o seni zevk-ü sefaya, keyfe, meşru olmayan şeylere teşvik ediyor. İşte onunla mücadele halindesin ve bir türlü senin nefsin itaat etmiyor Allah'ın emrine, Resulullah'ın sünnetine aleyhissalatü vesselam itaat etmiyor, serkeşlik yapıyor. Ne yapacaksın? Bemevti bitirsînevi. Onu ölümle korkut. Onu ölümle korkut ve tevbe et, o zaman da tevbe edecek. Yani daima ölümü hatırla ve nefsini hep ölümü hatırlat. Birazdan okuyacağız. Bunun açılımını yapacak bize. Nasıl yani? Şöyle. Bebeje sen nefsine de ki, yani ona ölümü, kıyameti, hesabı, kitabı, sıratı, mizani hatırlat. Böylece meşru olmayan istek ve arzuların peşine düşmesin. Sen bunları yaparsan işte Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Bunun Allah'a hesabını vereceksin. Hayır hasenat terazisinde işte bunlar hepsi senin günah olacak ve senin cehenneme gitmene sebep verecek gibi ona ölüm ve ölüm sonrasını hatırlat. Bibêje nefsine şöyle de. Xwedê te tecella bûye, kıyamet li te vê demê rabûye.
Nefsine de ki ey nefsim, yani bunu önce ikinci şatrı söylersek, yer değiştirirsek daha anlamlı olur. Nefsine de ki düşün şu an kıyamet li tevhide mirabiye. Şu anda kıyamet senin başına kopmuş. Düşün ki kıyamete kalkmışsın. El ba'su ba'del mevti hakkun. Bunda en ufak bir şüphemiz yok ki ölümden sonra bir de dirilmek vardır. Ha, düşün ki ölmüşüz ve Allah bizi diriltmiş ve hudete tecellabiye, Allah'ın huzuruna çıkmışsın. Hesap vermek için Allah'ın huzuruna çıkmışsın. Sen şimdi Allah'a nasıl hesap vereceksin? Allah sana sorduğunda ey kulum ben sana bu kadar nimet verdim, sana ömür verdim, sana gençlik verdim. Sen bunları nerede tükettin? Sen malını nerede kazandın? Nerelere harcadın? Sen ilminle ne kadar amel ettin diye sana hesap sorduğunda sen Rabbinin huzurunda olduğunu bir düşün. Sen nasıl cevap vereceksin Rabbine? Düşün ki kıyamet kopmuş. Hesap vaktidir. Senin hayır ve günahların terazide tartılacaktır. Sen mizandan, sırattan karşıya geçeceksin. Sen böyle zevk-ü safa peşinde, helal haram dinlemeden, keyfini tatmin peşinde gidersen senin akıbetin ne olacak diye sürekli kendine ahireti, yani nefsine ahireti, Allah'ı, hesabı, sıratı, mizanı nefsine sürekli hatırlat. Zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da bize tavsiyesi budur. Allah Resulü diyor, o lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın. Çünkü ölümü çok hatırladığımızda o zaman dünyadan lezzetimiz, zevk-u safamız azalacaktır. Dünyadan lezzet almayacağız. Biz gaflete düştüğümüz için nefsimizin istek ve arzuların peşine takılıyoruz. Değil mi? Yani biz sanki sen bu dünyaya zevk-u safaya gelmişiz gibi, keyif çatlatmaya gelmişiz gibi, bazılarının dediği gibi vur patlasın, çal oynasın, sanki bir daha mı dünyaya geleceksin, tadını çıkar, keyfini çıkar gibi böyle saçma, gafilane sözlere belki sözü söylemesek de zihin ve fikir dünyamızla kendimizi buna kaptırıyoruz. Ahireti unutuyoruz, hesabı unutuyoruz. Bu dünyaya neye geldik? Görevimiz nedir? Nereye gidiyoruz? Neler bizi bekliyor? Bunu unuttuğumuz için aslında zevk-ü safa peşine düşüyoruz. Onun için Allah Resulü diyor, o lezzetleri yok eden, zevk-ü safayı yok eden ölümü çokça hatırlayın. Ölümü hatırladıkça Biz bu dünyaya neye geldiğimizi de hatırlarız. Dünyada biz Rabbimize ubudiyet görevimizi yerine getirmeye geldik. Oyuna, eğlenceye gelmedik. Dünya hayatı sizi kandırmasın diyor Allah. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاتُ الدُّنْيَا. Aman ha şu dünya hayatı sizi aldatmasın. Gözünüzü kamaştırmasın. Kendinizi kaptırmayın bu dünyaya. Neye geldiğinizi unutmayın. Nereye gideceğinizi unutmayın diye sen bunları Allah ve Resulünün talimatları uyarınca nefsini sürekli hatırlat, hatırlat, hatırlat. Böylece nefsini dizginlemeye çalış. Sen bunları nefsine hatırlattıkça nefsinin zevk-u safaya olan ilgisi azalacaktır. Ölümü düşündükçe, Allah'ın huzuruna çıkmayı düşündükçe, kıyamette bütün insanların el alemin içerisinde yapmış olduğu her türlü kötülüklerin, günahların deşifre olup rezil-u rüsva olduğunu düşündükçe, cennet, cehennem ikisinin arasında bir tercihte bulunması gerektiğini düşündükçe, sırattan geçme korkusunu tefekkür ettikçe nefsin o ilgisi azalacaktır. O zevk-u sefaya, o heva arzularına ilgisi azalacak. Yavaş yavaş sen de onu kontrol altına almış olacaksın. Ve şöyle devam et. Sen nefsinle konuşuyorsun. Kendi kendinle konuşuyorsun. Muhasebe-i nefis diyoruz buna. Nefsini hesaba çeken demişti ya geçen hadisi şerifte. <coughs> Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam akıllı kimseyi tarif ederken nefsini hesaba çeken demişti. İşte nefsimizi böyle hesaba çekiyoruz. Kendi kendimizle konuşuyoruz. Ve devam ediyoruz. Tu ibret ji xelqê diber xwe bikir. Evî mal û cahê qe nef'ek nekir. Ey nefsim diyor. Sen kendine diyeceksin. Ey nefsim, tu ibret, sen ibret ji xelqê diber xwe, kendinden önceki insanlardan ibret bikir, ibret al. Kendinden önce gelmiş geçmiş bir insanlardan bir ibret al. Nerede babalarımız, nerede dedelerimiz, nerede annelerimiz, ninelerimiz, nerede padişahlar, nerede krallar, nerede zenginler, nerede Karunlar, Firavunlar. Bu ben şöyleyim, ben şöyle ağayım, ben şöyle beyim, ben şöyle padişahım, ben böyle bir kralım, ben böyle bir imparatorum gibi kendini bir şey zanneden ve kendini dünyaya kaptırmış olan nerede o insanlar? İşte Diyarbakır'ın surlarına bakıyoruz, Diyarbakır'ın o eski evlerine bakıyoruz, saraylarına bakıyoruz. Nerede bunları yapanlar, yaptıranlar, akıbetleri nereye gittiler? Onlara bak, ders al, ibret al. Evi mal, ocah. Onların ne malları ne de makam mensupları, toplum içerisindeki statüleri, şan ve şöhretleri kanef'at nekir. Onlara hiçbir menfaat vermedi.
İşte bir bunu düşün. Yani bu kadar zenginler geldi geldi, geçti. Bu kadar krallar geldi geçti. Bu kadar hayatının tamamını zevk-u sefaya verenler geldi geçti. Tamam mı? Onların makamları, malları, mevkileri, statüleri onlara hiçbir fayda vermedi. Birkaç günlük dünyada oyalanıp gittiler. Onlara bak da sen de kendine ibret al. Sen de bir gün onlar gibi bu dünyadan göçüp gideceksin. Nedir sen gitmişsin zevk-u sefanın peşine? Şu fani dünyaya niye kendini kaptırıyorsun diye nefsinle muhasebe et. Bu şekil aslında nefsini terbiye etmenin, onu dizginlemenin, yularını elimizde tutmanın en güzel yolu bu muhasebe-i nefistir. Ahireti, hesabı, Allah'ın huzuruna çıkmayı, hesap vermeyi, terazide tartılmayı, oradaki korkuyu, endişeyi, mizanı, sıratı düşünmek suretiyle, sürekli bunu gündemimizde tutmak suretiyle, ahiret odaklı bir, ahiret merkezli bir hayat, ahiret merkezli bir düşünce dünyası ve davranış. Sen bunu hayatında hakim kılacaksın bir. İkincisi, geçmişlerden ders ve ibret alacaksın. Zevk-ü safasının peşinde. Şimdi yakın tarihimize bile bakıyoruz gençler. Her gün diyor ki bugün bir yıldız daha kaydı. Bir zamanlar af buyurun film artistlerinden tutun da futbol yıldızlarına varana kadar, değil mi? Bir ömür boyu paraya para demeyen, zevk-ü safa içinde, eğlenceler içerisinde ömür tüketenlerin ahir ömründe nasıl rezil-u rüsva olduklarını, nasıl sahipsiz evde yalnız başına ölüp gittiklerini, o şöhretlerinin, o toplum içerisindeki şanlarının, paralarının, namlarının hiçbir şeye yaramadığını esefle bizler müşahede ederken onlardan da ibret almalıyız. Daha birkaç gün önce yine, değil mi, birkaç tane meşhur eski film starları, bilmem futbol starları ölüp gittiler. Her ölüp gidenden de yeni bir ibret, yeni bir ders almamız lazım. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ölümü vaiz olarak bizlere öğretiyor. İki tane vaiz bırakıyorum. Biri konuşan Kur'an, biri de susandır. O da ölümdür diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla bu ecdadımızdan, anne babalarımızdan olsun ya da diğer her gün müşahede ettiğimiz ya da tarih içerisinde gelip geçmiş insanlardan Ders ve ibret alıp nefsimizi öylece dizginlememiz lazım. Dolayısıyla nefsimizin esiri olmayacak, heva ve arzularına kendimizi kaptırmayacak, sürekli onu dizginlemeye çalışacak, onunla muhasebe yapacak, hesaplaşacak, onu kontrol altına almaya çalışacağız. Bunu başardık mı ne olacak? İşte ev paşi, sen bu şekilde nefsini kontrol altında tutarsan, tabii bir taraftan bu muhasebe-i nefis ama tek başına bu da yetmez. En önemlisi de nedir? Hep geçenlerde de söyledik. Nefsin istek ve arzularına hayır diyebilmektir. Bunun için zevk-u safa peşinde değil, nefsi dizginleyerek, tamam mı? Daha sade, daha mütevazi bir hayat yaşamaya çalışmak ve riyazat, yani nefsin istek ve arzularını azaltarak, onu aç bırakarak, nafile oruçlar tutarak, nefsin en güzel terbiye edicisi onu aç bırakmaktır. Onu aç bırakarak, daha önce okumuştuk ya, libirsine cehde bike mahusal, değil mi? Aylar boyu, yıllar boyu kendini aç bırakmaya çalış. Nefsi terbiye etmenin en güzel bir yolu da işte budur, nefsi aç bırakmak. Riyazat diyoruz. Ona taat ibadeti zorla yaptırmak. Ezkar ve evrat çekmek. Fırsat varsa aslında uzlete çekilmek bir süre. Bir süre halvete girmek. Eskiden tasavvuf ve tarikatta biliyorsunuz çilehane vardı. Değil mi? Çilehaneye çekiliyordu. Aslında çile değil de çilledir. Çille 40 demektir Kürtçe'de biliyorsunuz. Yani 40 günlüğüne insanlardan böyle inzivaya çekilip 40 gün boyunca bir ekmek bir suyla gündüzü oruç gecesini ibadetle geçirerek nefsini terbiye etmeye çalışıyorlardı. Size daha önce söylediğimi bilmiyorum. İmam Gazali rahimehullahu teala'nın bu hususta çok güzel bir tecrübesi vardır. El Munkizu Mined-Dalal isimli o küçük risalesinde o anısını anlatıyor. 10 birçok sene inzivaya çekilmiş İmam Gazali rahimehullah. Hem de 40 yaşlarından sonra, yani Nizamiye Medresesi'nin baş müderrisi, günümüz tabiriyle rektörüyken çok meşhur bir alim olmasına rağmen, ama hikayesi uzundur, kısa değiniyorum. Bir anda tasavvufla tanıştıktan sonra evet bir farkındalık oluşuyor kendisinde ve bırakıyor her şeyi, medreseyi, o 300 tane öğrencisi var, hepsini bırakıyor. Bağdat'ı da terk ediyor, gidiyor Şam'da 10,5 sene yalnız başına halvete çekiliyor, inzivaya çekiliyor, nefsinin riyazatıyla, tezkiyesiyle, terbiyesiyle uğraşıyor. Peki bunu başarınca ne oluyor? Diyor ki ev paşe, ondan sonra levme lete ev diket. Bu defa nefsin sana levme yapar. Nefsin seni yerer.
Yani levvame nefis olur. Levvame nefis. Levvame nefis derler buna tasavvufta. Ne demek levvame nefis? Yani sen iyilik yapmayınca o sana kızıyor. Nefsin sana diyor, işte sen bugün cüzünü okumadın. Hani sen salat-ı duhanı kılmadın. Hani işte teheccüde kalkmadın. Hani bugün ezkarını, evradını yapmadın gibi nefsin bu defa sana levme ediyor. Sen niye iyilik yapmıyorsun diye seni zorluyor. Devamında da söylüyor zaten. Ve harence ilhama hayre dikit. Aynı şekilde nefsin sana hayır yapmayı ilham eder. O güne kadar seni zevku sefaya, seni kötülüklere halal haram demeden, meşru gayrimeşru demeden, tamam mı? Seni zevku sefaya teşvik eden nefsin, sen onu terbiye edince, yola getirince, uslanınca bu defa o sana hayırları ilham eder. Hayır yollarına seni teşvik eder. Sen yapmayınca da ne yapar? Sana levme eder. Onun için buna levvame nefis deriz. Ve devam ediyor. Liser kancıye mutmain jî dibit. Liser kancıye mutmain jî dibit. Ve nefsini sen böyle terbiye edince senin yapacağın güzel işler, hayırlı işler, ameli salih sen işleyince de bundan rahatsız olmuyor. Bununla mutmain oluyor. Şimdi mesela diyelim biz nefsimiz teravihi biraz uzatıyoruz. Gençler sıkılıyor değil mi? Bir an önce kurtulmak istiyor. Mecbur kalmasa belki teravihe gelmezsiniz, öyle mi? Ya da cemaat, 5 vakit cemaatte namaz, ilk sünneti, son sünneti, tesbihatı sıkıcı mı geliyor? Ya da şöyle sorsam, yani bir cüz Kur'an okumak mı daha zevkli geliyor ya da işte bir cüz okumak kadar sosyal medyada dolaşmak mı daha zevkli geliyor? Bir mukayese edersek anlarız. Nefsimize terbiye edilmeden önce hayırlar, hasenat, güzel işler, ibadetler ağır geliyor. Ama nefsi biz böyle terbiye edip dizginleyince ne olur? Leser kancıye mutmain jidibit. O zaman yapacağımız güzellikler nefsin hoşuna gider. Yani ibadetlerden lezzet alır. Ha. Artık o oyun eğlencenden değil, şehvani, nefsani meselelerden artık zevk almaz. Nereden zevk alır? İbadetlerden zevk alır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, benim gözümün nuru namazdır. Peygamberimizin en sevdiği şey, en lezzet aldığı şey neymiş demek ki? Namazmış Allah Resulü. Bu abidler öyle diyor. Nefsini yenmiş, nefsini tezkiye etmiş, zevat Aynen öyle diyorlar. Bizim ibadetten aldığımız zevki, zikirden, evrattan, namazdan, sair ibadetten aldığımız zevki şu krallar, şu padişahlar hiçbir oyun eğlenceden, hiçbir nefsani şehvani duygulardan o lezzeti alamazlar. Eğer bunu bizden alma imkanları olsaydı bize savaş açarlardı. Yani biz ibadet etmekten, Kur'an okumaktır, zikir çekmektir, evrattır, ondan sonra namazdır, teheccüddür. Ondan öyle bir lezzet hissediyor ki, tamam mı? Yani eğer bu lezzeti almaları mümkün olsa padişahlar bize savaş açarlardı, bunu bizden almaya çalışırlardı. Yani demek istiyorlar ki hiçbir zevk-u safa ibadetin verdiği lezzet kadar zevkli olamaz. Bunu yaşayanlar böyle ifade ediyorlar. İşte o zaman senin nefsin liser kancıya mutmain dibit, o yaptığın ibadetlerden, taattan, amel-i salihten mutmain oluyor. Ondan huzursuz olmuyor. Halbuki terbiye edilmemiş nefis, değil mi? Namaz ona ağır geliyor. Namazdan, sair ibadetlerden zevk almayı bırakın, ona bir angaryaya dönüşüyor. Eleyüzü billah, bunun ilerisi kimindir? Münafıklarındır. Münafıklar ayet onlardan bahsederken ne diyor? Estaizu billah ve izâ kâmû ilâ salâti kâmû küsâlâ. Tembel tembel namaza kalkıyor münafıklar. Çünkü inanmıyor. İmanı olmadığı için de gösteriş için, yurâûnen nas. İnsanları sırf gösteriş için kalkıp namaz kılıyor. Onun için tembel tembel kalkıyor namaza. Eğer biz de böyle tembel tembel kalkıyorsak kendimizi bir muhasebe etmemiz lazım. Eğer ki nefsimizi terbiye edersek, bırakın tembel tembel, Rabbimin huzuruna çıkıyorum diye aşk-ı şevk ile çıkacağız. Namaz vaktini iple çekeceğiz. Ne zaman vakit gelecek ki camiye gideyim? Ne zaman vakit gelir ki Rabbimin huzuruna çıkayım, ona bir hamdimi, şükrümü eda edeyim de ona isteklerimi arz edeyim, dua edeyim diye kişi sabırsızlanacaktır. Ramazan'ın gelişini bayramı karşılar gibi karşılayacaktır. Çünkü Ramazan demek, ibadet demek, oruç demek, teheccüd demek, teravih demek, sadaka vermek demek ilâhirihi. Her zaman olması gerekenleri fazlasıyla yapmaktır. Ramazan ayı, Ramazan ayındayız çünkü. Bu o zaman nefsin yaptığı iyiliklerle de mutmain olur. Ve radi, o merdi, o kamil dibit. O zaman senin nefsin radi olur.
Radi Allah'ın kendisine verdiği karşılıktan, ecirden razı olur. Merdi olur. Allah da kendisinden razı olur. Değil mi? Bu nereye işaret ediyor? Aynı zamanda ayete işaret ediyor. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Bak mutmainne. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyeten. Bak o ayete geçen üç tane kavramı Seyda bu beyte almış. Senin nefsin o zaman mutmainne olur. Allah'ın kendisine vereceği ecirlerden, sevaplardan, ebedi nimet yurdundan razı olur. Allah da senin nefsinden yani senden razı olmuş olur ve Allah sana seslenir, nida eder. Ya eyyetühen nefsül mutmainne, ey mutmainneye ermiş nefis, değil mi? Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki. Sen Rabbine dön. Çünkü insan ölünce ruhuyla Rabbine dönüyor. Radiyeten. Sen Allah'ın sana vereceği nimetlerden razı. Mardiyeten Allah da senden razı olmuş olarak fedhuli fi ibadi, katıl kullarımın arasına, vedhuli cenneti ve gir cennetime diyecektir Allahu Teala. İşte böyle bir nefse. Yani bir innen nefse le emmâretun bissu ayetinde çokça kötülüğü emreden bir nefis var. Bir de karşı tarafta mutmainne, radiye ve merdiye bir nefis var. Aynı zamanda levvame olan, bir önceki beytte de levvame dedik değil mi? Levvamedir. Sana niye iyilik yapmıyorsun diye levme eder. Mutmainnedir. Yaptığın iyiliklerden zevk alır. Mutmainne olur. Allah'ın kendisine verdiği nimetlerden razı olur. Allah da kendisinden razı olmuş. Şu dört vasfa sahip olan bir nefis var. Ama karşı tarafta da emmare olan, seni kötülüğe teşvik eden bir nefis var. Nasıl olur böyle iki nefis? Terbiye edilmeyen nefis emmaredir. Terbiye edilmiş nefis de işte bu vasfa sahip olan nefistir. Bunu nasıl başaracağız? İşte bunu nefsimizi işte dizginlemek suretiyle ona ahireti, kıyameti, hesabı, kitabı, sıratı, mizanı, Allah'ın huzuruna çıkmayı ona sürekli hatırlatmak suretiyle, ona hayır diyerek istek ve arzularını törpülemek suretiyle, riyazatla gerekirse halvete girerek, uzlete çekilerek, çilehaneye katlanarak nefsimizi terbiye etmek suretiyle onu emmarelikten nereye çevireceğiz? Onu işte bu levvame olan, mutmainne olan, radiye ve merdiye olan bir nefse dönüştüreceğiz. Bunu yaptık mı işte o zaman kurtuluş bizimdir. Rabbimizin rızasına ermiş oluruz.
Evet. Eğer ew ji rehma wî bêhêviye, peki ya senin nefsin Allah'ın rahmetinden umutsuz ise, nefsin de sana diyor ki, ya sen bu kadar halt işledin, sen bu kadar günah işledin, nerede artık Allah seni affedecek gibi yes dediğimiz, umutsuzluk dediğimiz, nefsin sana eğer böyle bir dürtüsü varsa, bu da nefsin bir başka oyunu, seni umutsuzluğa düşürerek, tamam mı? Madem hani Kürtçe bir söz var, diyor medaya navi, hali çoki, hali navi. Yani dalmışız içine. Ha dize kadar gelmiş, ha göbeğe kadar dalmışız. Ne fark eder gibi nefis seni kandırmaya çalışıyor. Diyor ki sen nerede artık Allah'ın affına, mağfiretine mazhar olacaksın? Allah nerede seni artık affedecek? Sen bu kadar halt işledin, bu kadar günah işledin diye seni eğer umutsuzluğa sevk ediyorsa, bebeje sen nefsine de ki ona karşı sen de cevap ver. Ku rahma hude had niye? Allah'ın rahminin haddi hesabı yoktur. Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Hani o hadisi şerifte örnek olarak 100 kişiyi öldüren insanı bile tövbe ettiği için Allah affetmişken, ben ne kadar günah işlesem de Allah'ın rahmetinden umudumu kesmem, tövbe edeceğim, Rabbime döneceğim ve Rabbimin o sonsuz engin rahmetine sığınacağım. Rabbimin rahmetinden asla umudumu kesmeyeceğim diye sen de nefsine cevap ver. Tabii neyle olacak bu? Bu tövbeyle olacak. İnşallah bir sonraki dersimizde de bu defa biraz konuyu tövbe getireceğiz. Orada konuyu kaldığımız yerden devam ettireceğiz inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kesira.